Evet efendim, şu anda bir ses kaydı geldi kocamdan. Kocamdan. Hani Gündür diyor ya ayrıldığı kocasından. Ha, ayrıldığım kocam ne diyorum? Her zaman söylüyorum. Hem anam hem babam. Ben kimseye annem babam öldükten sonra kimseye anne baba demedim. Ama yani bakalım eski kocam ne diyor?
Ya ben size şaşırıyorum kalıyorum. Allah belamı versin. Şimdi tek dişi sınıfa koyuyor. Tek dişi örnek gösteriyor. Ya tek dişin hali, vakti, her şeyi ulu ortada zaten. Aynaya baksa aynı. Estetiğe girse aynı. Şimdi ben kendi şahsıma konuşuyorum. Ben kadın olsam, dünyada bir tek diş kalsa bir de ben kalsam. Bileyim ki öleceğim, ben tek dişle beraber olmam. Ha Allah'a karşı kınamıyorum da. Yani şimdi senin tek dişe aşık olma gibi bir şansın sıfır. Ben biliyorum içinizi biliyorum dışınızı biliyorum. Öyle bir şey aslında söz konusu değil de. Artık Gülnur abla neye polemiğe giriyor, neye şey yapıyor bilmiyorum. Ha onun da anlamadığı bir şey var. Şimdi sen alkol alan insansın. Rahatsız olan insansın, sürekli ilaç kullanan insansın. Bir vaktin bir vaktine uymuyor. Mecburi faturaların var, evrakların var, koşturulacak yerlerin var, marketlerin var. Gecenin bir vakti beni arıyorsun, bana diyorsun Fuat filanca yere ara da bana bira göndersin, filanca yere ara da bana şunu göndersin diye siparişi benim üzerimden geçiyor. Yanında senin mecburi bir tane bakıcı olması şart. Anlatabildim mi? Ben bunu yıllardır söylüyorum da ben bunu kimseye anlatamıyorum. Senin yanına bir eleman şart, bir personel şart. Bunun başka bir alternatifi yok, başka bir çıkar yolu yok. Epilepsi rahatsızlığın var. Arada bir nöbet geçirme durumun var. Bu durumlarda yanında sürekli senin birisini bulması mecburi. Ya tek dişi kıskanıyormuş ama kıskansın kıskanmasın benim umurumda değil. Tek diş kıskanılacak bir insan da değil. Artık seninle Gülnur ablanın aşkı, seninle Gülnur ablanın birlikteliği, Brad Pitt'le Angelina Jolie var ya, iki karı koca vardı. Vallahi billahi ondan daha çok gündemde. Ya böyle bir şey yok ya.
Gülnur abla bir de yatsın kalksın Allah'a dua etsin de. Tek diş geliyor da orada bir sigaraya bir karın tokluğuna duruyor. Anladın mı? Kimse durmaz. Ha senin sarhoş halini de biliyorum ben. Anladın? Yatsın kalksın Allah'a dua etsin de başında beklesin o adam. O adamdan bir zarar marar gelmez o adam. Ya ben biliyorum, çözdüm ben o adamı zaten 8-10 senedir de tanıyorum. Ha kıskançlık polemi boş polemik bunlar, başka bir şey değil.
Tekrar dinleyelim efendim. Yeni gelenler.
Ya ben size şaşırıyorum kalıyorum, Allah belamı versin. Şimdi tek dişi sınıfa koyuyor, tek dişi örnek gösteriyor. Ya tek dişin hali, vakti, her şeyi ulu ortada zaten. Aynaya baksa aynı. Estetiğe girse aynı. Şimdi ben kendi şahsıma konuşuyorum. Ben kadın olsam, dünyada bir tek diş kalsa bir de ben kalsam. Bileyim ki öleceğim, ben tek dişle beraber olmam. Ha Allah'a karşı kınamıyorum da. Yani şimdi senin tek dişe aşık olma gibi şansın sıfır. Ben biliyorum içinizi biliyorum dışınızı biliyorum. Öyle bir şey aslında söz konusu değil de. Artık Gülnur abla neye polemiğe giriyor, neye şey yapıyor bilmiyorum. Ha onun da anlamadığı bir şey var. Şimdi sen alkol alan insansın. Rahatsız olan insansın, sürekli ilaç kullanan insansın. Bir vaktin bir vaktine uymuyor. Mecburi faturalarım var, evraklarım var, koşturulacak yerlerim var, marketlerim var. Gecenin bir vakti beni arıyorum, bana diyorum Fuat filanca yere ara da bana bira göndersin, filanca yere ara da bana şunu göndersin diye siparişi benim üzerimden geç. Yanında senin mecburi bir tane bakıcı olması şart. Anlatabildim mi? Ben bunu yıllardır söylüyorum da ben bunu kimseye anlatamıyorum. Senin yanına bir eleman şart, bir personel şart. Bunun başka bir alternatifi yok, başka bir çıkar yolu yok. Epilepsi rahatsızlığın var. Arada bir nöbet geçirme durumun var. Bu durumlarda yanında sürekli senin birisini bulması mecburi. Ya tek dişi kıskanıyormuş ama kıskansın kıskanmasın benim umurumda değil. Tek diş kıskanılacak bir insan da değil. Artık seninle Gülnur ablanın aşkı, seninle Gülnur ablanın birlikteliği, Brad Pitt'le Angelina Jolie var ya, iki karı koca vardı. Vallahi billahi ondan daha çok gündemde. Ya böyle bir şey yok ya. Gülnur abla bir de yatsın kalksın Allah'a dua etsin de. Tek diş geliyor da orada bir sigaraya bir karın tokluğuna duruyor. Anladın mı? Kimse durmaz. Ha senin sarhoş halini de biliyorum ben. Anladın? Yatsın kalksın Allah'a dua etsin de başında beklesin o adam. O adamdan bir zarar marar gelmez o adam. Ya ben biliyorum, çözdüm ben o adamı zaten 8-10 senedir de tanıyorum. Ha kıskançlık polemi boş polemik bunlar, başka bir şey değil.
Evet efendim, bunu konuşan Fuat, eski eşim. Yani nasıl konuşmuş? Tarafsız mı, taraflı mı? Yoksa ortaya mı konuşmuş? Eğer ortaya konuştuysa lütfen rica edeceğim kalp alalım. Yani tarafsız. Yani neyse tekrar dinleyelim efendim, ondan sonra kapatacağım yayını. Başlangıçta ne konuşuyor? Eski eşim bu. Eski eşim derken yani Günnur'un beni ayırdığı. Ben ayrılamam ondan. 25 senelik, 26 senelik eşim. Hem anam hem babam. Yakınımda. Kim geldi Madihaneye? Haftada ziyaretime. Yani dinleyelim efendim. Son olarak yeni gelenler için dinletiyorum. Bakalım efendim.
Ya ben size şaşırıyorum kalıyorum. Allah belamı versin. Şimdi tek dişi sınıfa koyuyor. Tek dişi örnek gösteriyor. Ya tek dişin hali, vakti, her şeyi ulu ortada zaten. Aynaya baksa aynı. Estetiğe girse aynı. Şimdi ben kendi şahsıma konuşuyorum. Ben kadın olsam, dünyada bir tek diş kalsa bir de ben kalsam. Bileyim ki öleceğim, ben tek dişle beraber olmam. Ha Allah'a karşı kınamıyorum da. Yani şimdi senin tek dişe aşık olma gibi bir şansın sıfır. Ben biliyorum içinizi biliyorum dışınızı biliyorum. Öyle bir şey aslında söz konusu değil de. Artık Gülnur abla neye polemiğe giriyor, neye şey yapıyor bilmiyorum. Ha onun da anlamadığı bir şey var. Şimdi sen alkol alan insansın. Rahatsız olan insansın, sürekli ilaç kullanan insansın.
Bir vaktin bir vaktine uymuyor. Mecburi faturalarım var. Evraklarım var. Koşturulacak yerlerim var. Marketlerim var. Gecenin bir vakti beni arıyorum. Bana diyorum Fuat filanca yere ara da bana bira göndersin. Filanca yere ara da bana şunu göndersin diye siparişi benim üzerimden geçiyor. Yanında senin mecburi bir tane bakıcı olması şart. Anlatabildim mi? Ben bunu yıllardır söylüyorum da ben bunu kimseye anlatamıyorum. Senin yanına bir eleman şart. Bir personel şart. Bunun başka bir alternatifi yok. Başka bir çıkar yolu yok. Epilepsi rahatsızlığım var. Arada bir nöbet geçirme durumum var. Bu durumlarda yanında sürekli senin birisini bulması mecburi. Ya tek dişi kıskanıyormuş ama kıskansın kıskanmasın benim umurumda değil. Tek diş kıskanılacak bir insan da değil. Artık seninle Gülnur ablanın aşkı, seninle Gülnur ablanın birlikteliği, Brad Pitt'le Angelina Jolie var ya, iki karı koca vardır. Vallahi billahi ondan daha çok gündemde. Ya böyle bir şey yok ya. Gülnur abla bir de yatsın kalksın Allah'a dua etsin de. Tek diş geliyor da orada bir sigaraya bir karın tokluğuna duruyor. Anladın mı? Kimse durmaz. Ha senin sarhoş halini de biliyorum ben. Anladın? Yatsın kalksın Allah'a dua etsin de başında beklesin o adam. O adamdan bir zarar marar gelmez o adam. Ya ben biliyorum, çözdüm ben o adamı zaten 8-10 senedir de tanıyorum. Ha kıskançlık polemi boş polemik bunlar, başka bir şey değil.